Bir erkek seni seviyorsa sana aittir. Kesinlikle bir fotoğrafın vardır cüzdanının içinde, yatağının o sol köşesinde. Onu yaktırma. Seviyorsa uyurken rüyasında, ayıkken göz bebeklerinde büyütüyordur bir bebek misali sevgisini, yani seni. Bir erkek seviyorsa kin besleyemez. Yalnız genç bayan, şunu da bilesin, erkek nedeni olmayan bir sonuca da göğüs geremez. Bir erkek seviyorsa seni, sevdiği ilk günün tutkusuyla ve yaşayacağı son günün korkusuyla öper seni. Sen ne kadar arkasında olursan o kadar Ferhat kesilir dağlara. Hiçe sayıp üstüne basıp geçme. Herşeyi bahane etme. Herşeyden nem kapma. Ve asla ama asla onu değiştirmeye çalışma. Orasıdır erkeğin zaafı, kendisi. Eğer kesersen erkeğin o şahdamarını, silemiyorsa bile gömer en derinine, çıkaramazsın. Ve şunu da bilmeni isterim genç bayan. Eğer erkek bugün senin için bir şey yapmıyorsa, bil ki dün elinden geleni ardına koymadığındandır. Erkekler domino taşı gibidir genç bayan. Eğer bir tabu taşını yıkarsan, bütün parçaları sana ve ona inatla teker teker, sıra sıra ortalığa saçılır. Durduramazsın. Bak bayan, bu hayatta her şeye sahip olabilirsin. Her şeyi satın alabilirsin. Ama genç bayan, sana olan sevgisine ihanet eden bir erkeğin gözünün içine bakıp pişmanlığını gözyaşlarıyla göstermesini, seni sevdiğini söylemesini ve bu denli özveride bulunan o erkeğin yüreğini asla ama asla satın alamazsın. Onu satılığa çıkarma.
Erkek susar genç bayan. Erkeğin fıtratındandır susmak. Eğer fıtratını hiçe sayıp lügatına konuşmayı sokarsan, ipini çeker senin acımadan. Sevse de çeker. Bozmaz erkeği acılar. Bir şey daha var. Bir erkek seni seviyorsa bir köpek gibidir. O sokaktaki köpek gibi değil. Onun sadakati gibi. Sadık ve satın alınamaz. Ve onun sahibi sensindir bayan. Bir kere tasmasını salarsan bir anlık sinirle, öfkeyle, o zaman incitirsin, kırarsın gönlünü o köpeğin. Ve bunu anca ne zaman anlarsın biliyor musun? O köpek sadakatini vereceği, tasmasını taktıracağı bir sahip bulduğunda. Yani sözüm ona genç bayan, onun gelmesini bekleme. Bir kere de sen koş. Gururunu bırak bir tarafa. Mutlu olmak, mutlu etmek senin elinde. Rabbim sabrı sana daha büyük vermiştir. Naçizane Fatih ikinci. Rahatça paylaşabilirsiniz. Yüreğimden yüreğinize armağan olsun. Teşekkürler.